Aç kapıyı Bedirgen başı. Ben geliyorum.
Ne yaptın lan bu? <laughs> Lan oğlum.
Dinlen.
Gel abicim önüme çık hadi.
Ne var ki?
Bir düşman kaldı.
Silindi. A'da düşman.
Ya kanka yüz kırk. Vurur.
Yok et.
Aldım aldım aldım, sıkıntı yok.
Heh, nice.
Al.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yine tek başınız.
Bir düşman kaldı.
Oy!
Üçü yerde.
Tek tabanca.
Kardeşim.
Nice.
Bir düşman kaldı.
Benim neler?
Gördün şurada.
Burası. Görüş kısıtlanıyor.
Bekle gördüm biliyorum.
Düşman yerde.
Nice.
Dolduruyorum. A'da düşman var.
Yine vuramadım, ben gidiyorum.
Reyna'nın eline vermişti.
Dostlarımı yok edemezsiniz. İyi denemeydi. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Rakip öldürüldü.
Ne yaptın? Ne yaptın?
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Neyse.
Senin için.
Ee... Ya <laughs> deşi yanlış attım.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Jet indirildi.
Yalan bu arada. Kes ya. Of. Dur ya, ben cross değiştireceğim.
İyi savaştı.
Oy!
<laughs>
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Daha sıkı çalış.
İyi.
Son düşman temizlendi.
Hadi kardeşim yoluna hadi. Allah korudu. Allah koruyor.
Dikkatli atma.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Yeterince iyi değillerdi.
Ya.
Biri öldü.
Nasıl? Evet, bol falan attı kanka çocuk be.
İyi denemeydi.
İnşallah.
Dinlen.